Herkese merhaba. Malumunuz havalar soğumaya başladı ve bu soğuk havalardan ben de nasibimi aldım. Hafif bir soğuk algınlığı geçiriyorum. Ama biz annelerin soğuk havaların başlamasıyla birlikte en büyük sıkıntısı bebeklerdeki burun tıkanıklığı mevzusu oluyor. Ee, bebeklerdeki burun tıkanıklığının birçok farklı sebebi olabilir. Kuru hava, enfeksiyon ya da bebeğin e, burun yapısıyla ilgili bir takım problemler. Bunun yanıtını da bize ancak bir doktor verebilir. Bu nedenle bebeklerde burun tıkanıklığı hissettiğimizde mutlaka bir doktora görüşmemiz ve onun önerdiği tedaviyi uygulamamız gerekiyor. Bebeğinin burnu çok sık tıkanan bir anne olarak benim evde doktor önerisinin yanı sıra uyguladığım bir takım doğal yöntemler de var. Onun burun tıkanıklığını açmaya yönelik. Bunlardan bahsedeceğim size. Ama bunlara geçmeden önce kulaktan kulağa yayılması gerektiğine inandığım ve kuzenimin bana üç dört yıl önce anlattığı, kendi yaşadığı bir durumdan bahsetmek istiyorum. Kuzenim özel bir hastanede doğumunu gerçekleştiriyor. Bir gece hastanede kalıyorlar. Orada bebeğini emziriyor. Sonra ertesi gün bebeğiyle birlikte eve geliyorlar. Annesi, kayınvalidesi ve eşi karşılıyor. Gün boyu çok güzel geçiyor. Gece olunca sorun başlıyor. Çünkü bebek bir türlü memeyi emmiyor. Ne zaman yaklaştırsalar feryat figan bağırıyor. Ee, annesi ve kayınvalidesi böyle bir durumda hani bebeğin emmeyi reddettiğini ve mama vermesi gerektiğini söylüyorlar. Bu şekilde sabah olunca tekrar bir doktoru, hemşireyi arıyorlar. Onlar da bazı bebeklerin emmeyi reddedebileceğini ve mama vermeleri gerektiğini söylüyor. Ama kuzenim bunu kabul etmek istemiyor. Yani bir bebek neden emmeyi reddetsin ki diyor. Böyle bir şey aklı almıyor ve zorluyor ama bebek her seferinde ağlıyor. Tam çaresizlik hissederken diğer kuzenim, üç tane çocuğu olan ve deneyimli kuzenim onları ziyarete geliyor. Bebeği kucağına alıyor, durumu anlatıyorlar ve diyor ki bu bebeğin burnu tıkalı olabilir. Serum fizyolojik yardımıyla bebeğin burnuna damlatıyorlar ve bebek daha rahat nefes almaya başlıyor ve annesinin memesini foşur foşur emmeye başlıyor. Yani burun tıkanıklığı deyip geçmemek gerekiyor. Burun tıkanıklığı bir bebeğin beslenmesini, uykusunu ve hatta huzurunu etkileyen çok önemli bir etken. Burun tıkanıklığı yaşayan bir bebeğin burnunu açık tutmak onun sağlığı açısından önemli.
Peki evde doğal yöntemlerle neler yapabiliriz? Birincisi bol bol emzirin. Ben de bunu hep deniyorum çünkü. Bol bol emzirdiğinizde bebeğiniz anne sütü alarak mikroplarla daha rahat savaşacak. Çünkü bağışıklığı daha da güçlenecek. Bol bol emzirmek ilk etapta en, yap, en çok yapmamız gereken şey. Ek gıda almaya başlamış bir bebekse de sık sık su teklif ederek yine sıvı almasını sağlayabiliriz. Veya bir yaşından büyük bir bebeğe de bir küçük bardağa geçmemek kaydıyla ıhlamur içirebiliriz. Emzirmenin yanı sıra eczanelerde satılan serum fizyolojik, okyanus suyu ve deniz suyu da olarak adlandırılan sudan faydalanabiliriz. Bu su bebeğin burnunun açılmasına büyük katkıda bulunacak. Bunu evde kendimiz de yapabiliriz. Yani daha evvel kaynatıp ılıttığımız bir küçük çay bardağı içme suyun içerisine yarım çay kaşığı kaya tuzunu koyup eriterek yine eczaneden alacağımız bir damlalık yardımıyla bebeğimizin burnuna damlatabiliriz. O da bebeğin burnunun açılmasına fayda sağlayacaktır. Bir de bebekler biz yetişkinler gibi sümkürme yapamadıkları için onlara yardımcı olacak bir aparat var. O aparatı da eczanelerden edinebilirsiniz. Bir ucunu bebeğin burnuna takıyorsunuz, bir ucunu ağzınıza alıyorsunuz ve bebeğin burnunun içerisindeki salgıları siz çekiyorsunuz. Böylece bebek daha rahat nefes almaya başlıyor. Bunun yanı sıra özellikle yatmadan evvel banyo yaptırmak önemli. Çünkü banyo esnasında o buharın yardımıyla da salgılar çok daha rahat akacak ve bebek çok daha rahat bir uykuya dalacak ve burnunun açılması daha kolaylaşacak. Özellikle buharlı bir banyoda bunu yapmak önemli. Nasıl buharlı hale getirebilirim diyorsanız ben şöyle bir yol deniyorum. Önce çok sıcak suyu açıp banyoda bir buhar sağlayıp daha sonra bebeği getiriyorum. Böylece buharlı bir ortama girmiş oluyor. Bunun yanı sıra bebeğin odasını havalandırmak da önemli. Tabii bebeğin odasını havalandırırken bebeğin içeride olmamasına dikkat edin. on dakika boyunca bebeğinizin odasını havalandırdığınızda o temiz hava yardımıyla bebek daha rahat uyuyacak. Bir de bebeğin odasını nemlendirmek önemli. Çünkü malumunuz artık kaloriferli evlerde hava gitgide daha fazla kuruyor. Sobalı evlerde de olabilir. Yüksek ısı havayı kurutuyor. Bu nedenle e, sobalı bir evimiz varsa sürekli sobanın üstünde su kaynatarak, kaloriferli bir evde de bir havluyu sık sık ıslatıp kurutarak havayı nemlendirebiliriz. Bunun yanı sıra e, satılan soğuk ve sıcak buhar makineleri var ki soğuk buhar makinelerinin daha çok kullanılması tavsiye ediyor. Soğuk buhar makinesi yardımıyla da bebeğin odasını nemlendirebiliriz ama bunun uzun süre kullanımı bakteri ve küf oluşumuna sebep olabiliyor. Bu nedenle hani üç beş günü geçmemek kaydıyla ara ara kullanmak daha fayda verecektir. Bir de Oda sıcaklığının bebeğin yattığı odanın yirmi dört derecenin üstünde olmaması önemli. Yani çocuk üşüttü ve hasta oldu, odayı çok ısıtmalıyım telaşıyla çok fazla ısıtmak da havayı kurutarak bebeğin burnunun tıkanmasına, artmasına sebep olabilir. yirmi dört derecenin altındaki bir sıcaklık ve yine yirmi bir derecenin altına düşmemesi de onun üşümemesi açısından önemli. O sıcaklık derecesini dengeleyebiliriz. Ee, bunun yanı sıra bebeğimizin uyurken hafifçe başını yükseltebiliriz. Hafifçe diyorum, sakın dimdik bir hale getirmeyin. Çok hafif bir şekilde başını yükselttiğimizde bebek daha rahat nefes alacak ve daha rahat uyuyacak. Bir de ben şöyle bir şey yapıyorum. Bir soğanı ikiye bölüyorum gece yattığında. Bebeğin başucuna koyuyorum ve böylece soğan gerçekten burun açma konusunda çok etkili. Daha rahat nefes almasını sağlayarak bebeğin daha rahat uyumasını sağlıyor. Kabul ediyorum, çok kötü soğan kokuyor ama bebeğin burnunun açılmasına değer bana sorarsanız. Bunlar bizim evde kendimizin yapabileceği doğal yöntemler. Şimdi bir de yapmamamız gerekenler var. Nedir bunlar? Öncelikle kulak çubuğu vesaire gibi sert cisimleri asla burnunu temizlemek amaçlı bebeğimizin burnuna sokmuyoruz. Çünkü burnun yapısını bozabilirsiniz, yani küçücük bir burun o daha. Aynı şekilde kulağında da bebeğin kullanmamak önemli bunu. Bir de ben bazı annelerden şöyle tavsiyeler duyabiliyorum. İnternet üzerinden de birbirine tavsiye ediyorlar. Bebeğin burnuna e, zeytinyağı damlatmak, anne sütü damlatmak gibi tavsiyelerde bulunuyorlar. Ancak ben bunu hiç uygulamadım çünkü genzine kaçma ihtimali çok yüksek şeyler bu bahsettikleri şeyler ve e, bir risk almak istemedim. Kendim de önermiyorum açıkçası. iki yaşın altındaki bebeklere dekonjestan içeren, madde içeren burun damlası kullanmamak da önemli. Eczacınıza da sorabilirsiniz bunu veya doktorunuza da sorabilirsiniz. iki yaşın altındaki bebeklere bağımlılık yapıyor. iki yaşın üstündeki bebeklerde ise kullanırken üç günü aşmamak önemli. Bir de çok önemli bir konu daha var. Özellikle küçük bebeklerde serum fizyolojik kullanırken veya herhangi bir uygulama yaparken onlar ağlayacaktır, izin vermeyecektir. E çünkü istemeyebilirler böyle bir uygulama. Hani zorla yapmaya çalışırken bile onun burun yapısına zarar vermeden çok nazik hareket etmeniz çok önem taşıyor. Hepinize bebeklerinizde burun tıkanıklığının az olduğu sağlıklı günler diliyorum.